Değerli öğrenciler, sağlık sektörünün vazgeçilmez bir parçası olan Biyomedikal Cihaz Teknolojisi programı, hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılan cihazların bakımı, onarımı, kalibrasyonunu içeren çok yönlü bir alandır. Biyomedikal Cihaz Teknolojisi programında teorik ve uygulamalı eğitimin iç içe olduğu 3+1 sistemi uygulanmaktadır. Bu sistem ile öğrencilerimiz 4 dönemlik ön lisans eğitiminin 4. döneminde biyomedikal alanında öncü firmalarda ve devlet hastanelerinde staj yaparak iş hayatına hazır bir şekilde ve biyomedikal teknikeri unvanı alarak mezun olabilmektedirler. Mezun öğrencilerimiz isterlerse dikey geçiş sınavı ile biyomedikal mühendisliği, makine mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği gibi mühendisliklere de geçiş yapabilmektedirler. Siz de kendinizi bu alanda yetiştirmek ve geliştirmek isterseniz iş hayatında ihtiyaç duyacağınız her şey Gedik'te.